Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakın, evet, Tonton anneanneniz Esraoğlu'ya memleketine gelmiş, tarlasına gelmiş. Tarlasının haline bakın. Eyvah eyvah. Tarlam perişan olmuş. Buraya baksana, mısırları gelip alamamıştım. Biraz aldıydım da. Sonra videolarımdan izliyorsanız Arsin'e eşimin köyüne gittim. Koşa köyüne. Burada videolar çekiyordum. Sayıyorum da Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. üç aydır gelmedim buraya. Takipçilerim, arkadaşlarım. Bakın böyle işte, bakın. Aha. Fasulye çubuklarım tarlada fasulyeler olmamış. Çubukları duruyor. Bak görüyor musunuz? Yazık emeklerimi. Burada maydanozları toplamıştım. Tohum yapacaktım. Onlar da çürüdüler. Ha yukarıda topladım onları, gidip tohum yapacağım. Buraya baksanıza. Görüyor musunuz? Bu kadar fındık çubuklar buradan yukarı. Bunları hep böyle koparmayacağım. Ha böyle olduğu gibi dursunlar. Zaten sene çabuk dolaşıyor. Bir daha seneye dikerim onlara fasulye. Hiç ben bunlara uğraşıp da koparamam bu çubukları ya. Oy, yoruldum. Baksanıza. İşte böyle. Çok kurak gitti arkadaşlar. Bizim buralar böyle. Yağmur yağdı ama bir işe yaramadı daha. Her şey Allah'ımdan, o ne verirse. İyisine de amenna. Kötüsüne de amenna. Bizim elimizden bir şey gelmez. Bakın ha burada maydanozlarım. Bunları şey yapacağım. Ufalayıp tohum yapacağım onlar. Bunun üstüne silkeleyeceğim yine. Bunları böyle alıp bakın domatesler de var. Böyle. Buraya silkeleyeceğim onları böyle. Bakın arkadaşlar. Onlar kurudu. Arkalarından tekrar olanlar taze. Bak. Taze maydanoz burada da var.
Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar üç aydır gelmedim buraya. Baksana buraların haline. Bakın. Buraya da bezelye dikmiştim. Onlar da olmamış. Ama ağaçlarım büyümüş bak. Bu şey. Hmm, aklıma gelse de desem. Neyse ondan işte. Anladınız. Bu da incir. Ben diktim. Bu da aynısı. Yeni dünya mı dersen. Ne bileyim. Bir sürü ismi var işte. Bir türlü diyemedim, zikretemedim bak. Fındıklarım olmuş, ceviz ağacım olmuş ama kuraktan hiç ceviz meyve vermemiş de yani. Sıradan yağdı, inşallah seneye verirler. Bunlara da fayda oldu işte. Kuruyanı kurudu, bu yere düşenler de verdiler. Böyle maydanoz. Evet takipçilerim. Bunlar maydanoz tohumu, bunlar da maydanoz. Bu tohum ekiyorsun, maydanoz çıkıyor biliyorsunuz. Bileniniz de vardır, bilmeyeniniz de vardır işte. Maydanoz tohumu bu. Bakın. Daha taze. Yağmur yağdı, kapkara etti onları. Yağmur kararttı onları. İnşallah biterler. Burada siyah olmaları gerekmez yani. Daha bir açık renkliler. Kremsi renk. Bakayım. Bakın ha, mesela bunun gibi. Evet bak bu çürümemiş. Böyle silkedim. Takalım buraya. Bunları alalım şimdi. Gelmedim birkaç aydır ya arkadaşlar. Büyüdüler, bu kadar oldular. Normalinde bunları gelip toplasaydım maydanoz diler. Mesela şu kadar diler. Ha. Böyleydiler. Bak şu kadar şu kadar diler. Böyle büyüdüler işte. Tohum verdiler. Oldular bu kadar. Öyle işte.
Evet. Biraz sildim. Bak. Bunlar çok kurumuş. Bunlar taze. Bunlar asıl bu işte. Tohum bu. Böyle kremsi olacak. Çok yeşil olmayacak böyle. Bunlar da olamamışlar. Böyle de çok yağıp da çürümeyecek. Böyle işte. Atalım karşıya. Görüyor musunuz maydanozların boyunu? Gelip alamadım onları. Böyle oldular işte. Tohum oldular. Kurudular. Gene var onlarda tohum aslında. Takipçilerim. Evet. Maydanozların yapımı bu işte. Hadi hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum.